Bugün sizlerle öncelikle aslında 2 yıldır üzerinde titizlikle çalıştığımız, hasat alma aşamasına kadar getirdiğimiz lavanta bahçemizle ilgili hem yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgi vermek hem de projemizi yerinde görmenizi sağlamak amacıyla bir aradayız. Biz şöyle bir cümleyle başlamıştık. Özellikle 2,5 sene oluyor biliyorsunuz. Şöyle geriye doğru baktığımızda şöyle demiştik. Güneş yüzlü Mamak'ın altın kalpli insanlarına daha güzel bir Mamak yakışır demiştik. Mottomuz buydu. Mamak daha güzel olacaktı. Şimdi artık içinde bulunduğumuz lavanta bahçesiyle beraber de projelerimizi bir bir hayata geçirdiğimiz için artık daha rahat mottoyu değiştirerek diyoruz ki Mamak daha güzel oluyor diyoruz. Tabii her şey önce hayal etmekle olur. Hayal edersiniz, sonra onu gerçekleştirmeye çalışırsınız. Lavanta bahçemiz de bizim doğa ile, ağaç ile, bitkilerle, yeşil ve toprak ile hayallerimizin bir parçası olarak, onlarla buluşmanın bir parçası olarak şu anda lavanta bahçesi karşımızda duruyor, yanımızda duruyor. Bu güzel mekan 23 bin metrekare, 23 dönüm yani. 20 bin civarında lavanta ektik burada. Bu projeye başladığımızda bu içinde bulunduğumuz mekan ve lavanta bahçemiz bir tarlaydı. Biz artık insanların şehirde bunaldığını, betondan, asfalttan bıktığını biliyoruz. Hepimiz öyleyiz yani. Artık şehrin o ışıltılı hali insanlara çok huzur vermiyor. İnsanın doğa ile iç içe, yeşil ile, ağaç ile iç içe mekanlara ihtiyacı var. Toprak kokusunu özleyen Mamak'a gelsin diyoruz. Hani ülkeler birbiriyle yarışıyor, şehirler birbiriyle yarışıyor, rekabet ediyor. İlçeler de birbiriyle yarışıyor. Yani şehrin hangi özelliği öne çıkarılması gerekir diye baktığımızda, hani şehirde yaşayan insanların huzur içinde olması, o şehriyle yaşadığı şehirden mutluluk duyması, gurur duyması, bir taraftan da bir cazibe oluşturarak başka mahallelerden, başka şehirlerden, başka ilçelerden insanların da oraya gelerek ekonomik olarak bir katkı yapması açısından da baktığımızda şehirlerin rekabet içinde olduğunu biliyoruz. Biz de buna acaba nasıl katkı veririz? Yani Mamak'ımızın, güzel Mamak'ımızın hangi özelliğini daha çok ön plana çıkarırız diye düşündüğümüzde yeşili, suyu ve doğasını seçtik. Yani bu bir iç turizm açısından da bakılabilir bu tabii. Ama bir taraftan da biz bir huzur ortamı olsun istiyoruz. Biraz da böyle. Lavanta endüstriyel bir ürün. Yani ekonomik bir değer olarak da aynı zamanda kullanılan bir ürün. Katma değeri çok yüksek bir ürün.
Tıpta ve kozmetikte kullanılıyor. Sürecin içinde göreceğiz hep beraber, daha çok kullanılacak. Lavanta bahçeleri artık Türkiye'nin değişik yerlerinde ün yapıyor. Ve insanlar hani şu şehirde lavanta bahçesi varmış gidelim diyorlar. Ben buradan sizlerin huzurunda tüm Ankaralıları artık çok uzağa gitmeye gerek yok diyorum ve güzel Mamak'ımıza, Gökçeyurt'a davet ediyorum.
Burada biraz bekleyin, oradan geçeriz beraber.
Sayın Başkan'ın fotoğrafı kapı.
Şöyle buyurun isterseniz. Sena Hanım buyurun bu tarafa. Bunlar görevini yapıyor.
Arkadaşlar bir müsaade edin.
Yok ama şey değil. Güzel. Bozmayın. Tamam. İleri doğru geçelim bak. Tamam.
Gel gidelim.
Ama şey bize ulaşmayacak. Hocam bir tane daha çekebilir misiniz?